Nisan 2022. Antrenmana geldik. Hava puslu. Görüyorsunuz. Rüzgar var. Bugün son antrenman. Allah izin verirse yarın akşam 326 kilometreye yollayacağız. 222 mile oluyor. Olay bu beyler. Arkadaşlar niye video yapmıyorsun diyor, antrenman filan. Yapayım da abi, hep aynı şeyleri anlatıyoruz. Ne bileyim geliyoruz buraya, salıyoruz, gidiyor kuşlar. Yani bir şeyler olacak ki anlatalım. Ne anlatalım? Yani ben de tıkanıyorum. Karşımda kimse yok konuşacak. Anlatacak bir şey yok. Ne diyoruz? Hayırlı cumalar diyoruz. Ivır zıvır diyoruz. Bir şeyler diyoruz. Herkesin cuması hayırlı olsun. Bugün yani cuma günü bizim Müslüman için güzel, önemli bir gün. Yani söylenecek bir şeyler olacak ki söyleyelim. Mesela basit bir şey söyleyelim. Bundan 2 gün önce bir arkadaş aramış. Bana diyor ki abi diyor şey diyor sen söyle ismini. Kuşları diyor şey yaptım diyor. Ondan kadının yürüme yerini kapadık. Arabayı ileri aldım ki geçsin. Çünkü kapama hakkım yok bu yürüme yerini. İleri aldım. Yayına ara verdim. Kusura bakmayın. Her neyse diyor ki abi diyor senin ürünü kullandım diyor. Kuşlarım diyor abdestleri bozuldu diyor. Dedim bir dakika kardeş dedim ya. Ne kullandın dedim ya. Ondan sonra tuttu. Abi diyor nar şurubunu kullandım diyor. Kuşlar diyor ishal oldu diyor. Allah Allah. Nasıl dedim nar şurubunu kullandın kuşların ishal oldu. Göster bakayım dedim şunu ya. Neyle karıştırdın dedim. Abi diyor şey diyor mısır unuyla karıştırdım diyor. E dedim niye mısır unuyla karıştırdın? Sende İstanbul laf yok mu dedim. Mısır unu benim ürünüm değil ki dedim. Nar şurubu tamam dedim. Ondan sonra ne kadar karıştırdın dedim nar şurubunu. Tuttu göster bakayım dedim. Eline yemek kaşığı aldı. Abi nar şurubu dediği ne biliyor musunuz? Bak nar şurubu dediği ne biliyor musunuz? Zırto gitmiş bakkaldan nar ekşisi almış. Nar ekşisini yemek kaşığına koyuyor. Bu kadar koydum abi diyor. Elindeki nar ekşisi. Dedim ki o elindeki ne dedim. Aa, nar şurubu abi diyor. Bak bakalım o ne elindeki dedim. Bilmem ne firmasının nar ekşisi. Kardeşim dedim onun üstünde ne yazıyor dedim. Nar ekşisi. E diyor tamam abi işte diyor sen de diyor nar şurubu diyor aynı değil mi bu? Ya Allah kimseyi cahil yapmasın. Kelli felli adam bir de. Yani bu kadar cahillik olmaz. Nar ekşisini bana tutmuş diyor ki senin ürününü kullandım abi diyor. Ondan sonra sağda solda da dese ki dernekte falan ya işte nar ekşisini, nar şurubunu kullandım bütün eşki kuşları ishal etti. Ulan hıyar, elinde bakkaldan gidip almışsın 7-8 liraya 10 liraya almışsın nar ekşisini kullanıyorsun. Ondan sonra diyorsun ki abi diyorsun bana yazıyorsun oradan. Abi diyorsun işte diyor ishal oldu. Senin ürünü kullandım. Hıyar. Nar ekşisi salataya kullanılan bir ürün. Yani ben devlet olsam onun nar ekşisini hani oraya yazdırtırırım oraya. İçinde limon tuzu var bu abi. Bildiğimiz tuz. Limon tuzu. Ki ekşi olsun yani şey olsun diye. Yani insanları çözemedim gitti. Kardeşim dedim onun nar ekşisi dedim sen dedim döküyorsun dedim. Bir de utanmadan bana diyorsun ki abi senin ürünü kullandım ishal oldu. Yani deli saçmalığı, bu kadar rezillik olmaz. Yani bilmiyorum abi. Yani ben de tıkanıyorum yani bıktım. O kadar çok insan var ki yani o yazılanları ben bir toplayıp kitap yapsam Allah sizi inandırsın. Yok böyle bir şey. O biçim yok satarım o kitabı. Onun için yani bilmiyorum ne yapmak lazım, ne etmek lazım bu insanları bir toparlamak için. Adam gitmiş nar ekşisini almış. Abi diyor kuşlarım diyor ishal oldu diyor. Olur tabii kardeşim. Niye olmasın ishal? <clears throat> Yani dişilerimizi bıraktık üstadım. 93 kilometre burası. Dişiler gitti. 7-12'de dişileri bıraktım. Yani abi ki abi senin ürünleri kullandım. Kuşlar ishal oldu. Olur tabii. Bir de sorulan sorulardan en çoğu yarış günü kuşlara ne veriyorsun? Yarış günü kuşlara ne veriyoruz abi? Ben onu Mehmet Güzeldemir'e ölçülerini verdim. 5'er kiloluk torbalar halinde yapıyor. Onun siparişini verdi galiba. Bir tane karışılacak olan şey elinde yoktu. Mersin'den galiba sipariş verdi. 5'er kiloluk torbalar halinde yapacak üstadım. Ondan sonra isteyenlere yollayacak. Ne olduğunu söyleyince herkes kendi yapmaya çalışıyor. Olmuyor. Yani bir şeyi tutup da karıştırmakla olay olmuyor. Onun ölçüleri çok önemli. Yani içine ne kadar, hangisinden ne kadar koyacağın çok önemli.
Onu Mehmet Güzeldemir'e verdik. O oradan ölçülerine göre hazırlayacak. 5'er kiloluk torbalar halinde isteyenlere yollayacak. Siz söyleyin ismini. Yarış günü sırf onu veriyorsunuz. 100 kilometrede olur, 1000 kilometrede olur. Fark etmiyor. Benim verdiğim şey. Başka ne diyeyim üstadım? Olay bu. Dediğim gibi hayırlı cumalar. Allah'a emanet olun. Pazar günü yarış var. Yarış biraz zor geçecek. Ne zaman gelecekleri belli olmayacağı için açsak bir türlü videoyu, açmasak bir türlü. Yani videoyu açacağız, bekleyeceğiz, bir şey yok ortada. Çünkü kafa rüzgar vuracak. Bakalım o gün gelsin düşünürüz artık. Abim eğer yanlış bir şey söylüyorsam kusura bakmayın. Allah'a emanet olun. Hayırlı cumalar. Yarın da 23 Nisan, bütün çocukların 23 Nisan'ı kutlu olsun. Biliyorsunuz çocuklar bizim geleceğimiz. Allah'a emanet olun.